İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çiftçilerin milli tohumlara yönelimini artırmak amacıyla başlattığı Milli Tarım Yerli Tohum Deneme Ekimleri projesi meyvelerini vermeye başladı. Beykoz'da ilk mısır hasadı yapıldı.
Anadolu'daki çiftçilere yerli tohum ekmesini öneriyorum. Çünkü hem paramız dışarıya gitmiyor hem yerli tohum ekmiş oluyoruz.
Yerli ve milli duygularla yola çıktı. Beykoz'daki tarlasında gönüllü tarım yaptı.
Buradaki mısırlar hem yerli hem de milli. İstanbul'da Beykoz'da mısır hasadı yapılıyor. Tohumları da bize hiç yabancı değil.
Beykozlu çiftçi Necati Melek, Milli Tarım Yerli Tohum Deneme Ekimlerine gönüllü olarak katıldı.
Ekerken de bir tereddüt ettik. Acaba tohum olacak mı olmayacak mı? Daha önce yabancı tohumlar ekiyorduk. Ve ektik ama ektiğimizin de karşılığını aldık. Çok güzel verim oldu.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Milli Tarım Yerli Tohum Deneme Ekimleri kapsamında on yedi farklı alanda deneme ekimi gerçekleştirdi. Bunlardan biri de Beykoz'daki mısır tarlası oldu.
Çiftçimizle görüştük. Uygun arazisini olduğunu söyledi. Araziyi kontrol ettik. altı çeşit silajlık mısırı Beykoz'da Cumhuriyetköy Mahallesi'nde ekimini yaptık.
Projede mısır, ayçiçeği, çeltik, kanola, buğday, arpa ve kara buğday gibi pek çok üründe yerli tohumlar tarlalara ekildi. on yedi farklı alanda yüz otuz dekar ekim yapıldı.
Bu projenin çiftçiye karı hem e, ekonomik olarak gübre ve ilaçtan elde ettiği tasarruf da olabiliyor. E, aynı zamanda yüksek verim. Şu ana kadar denediği çeşitlerden, kendisinin yabancı çeşitleri denediğini söylüyor. Şu ana kadar denediği yabancı çeşitlerden daha yüksek verim elde etti.
Hedef projeyi geliştirip yerli tohumları ihraç etmek. Hasattan memnun kalan çiftçi, Milli Tarım Yerli Tohum Projesi'ni Anadolu'daki çiftçilere de öneriyor.